Evde eğer hasta bakacaksak bir hasta odası hazırlamamız lazım. Peki bu hastamızın odası nasıl olacak? Nasıl olmalı? Biraz şartlarımız zorlayacak. Oda havadar olmalı bir kere. Burada pencere yok ama tutun ki pencereler burada. Pencereye yakın olmalı. Çünkü niye? Hastamız dışarıyı, gökyüzünü görebilmeli en azından görebiliyorsa. Onun dışında lüzumsuz hiçbir eşya olmamalı hasta odasında. Gereksiz olan her şeyi dışarı çıkarmalıyız. İyi bir kayrolamız olmalı. Bakın görüyorsunuz. Özellikli bir kayrola, yükselip alçalabilen, bakım verirken yükselteceğiz, sonra alçaltacağız, hastamızı alacağız. Rahatlıkla bakım vereceğiz. Oturur duruma getireceğiz. Başını yükseltebileceğiz, ayaklarını yükseltebileceğiz. Fonksiyonel bir kayrola. Bir yemek masamız olmalı. Bunu ayrıca hijyende de kullanacağız. Çünkü hastamız tam bağımlı olmayabilir. Birçok şeyini kendisinden yapmasını isteyebileceğiz. Kuralımız şu: hastanın yapabileceği her şeyi kendisi yapacak. Biz sadece yardımcı olacağız. Onun dışında yatağımızı yaptık yine. Geçen bölümlerde anlatmıştık. Bir havalı yatağımız var. Lastikli bir çarşafımız var. Baş yastığımız var. Pozisyon vermek için kullandığımız pozisyon çarşafımız var ve bir yatak koruyucumuz var. Onun dışında takozlarımızı koyduk. Hastanın ayaklarını değdireceği, topukları koruyabileceğimiz, nötral pozisyonu koruyabileceğimiz tahtamız var. Eğer hastamız bağımlıysa tekerlekli sandalyeyi alacaksak yardımcı transfer tahtamız var, twistimiz var. Büyük abdest için komotumuz var. Tekerlekli komotumuz var. Belki hastamız biraz daha hareketli. Tuvalete kadar götürebiliriz. Tuvaletin, klozetin üzerine koyarız bunu ve büyük abdest ihtiyacını görür. Tekerlekli sandalyemiz var yine özellikle. Bununla transferimizi yapacağız. Şimdi ilke şu: eğer hastamız varsa illa biz hastayı odasında tutmayalım. Sosyallik yaşasın. Tabii hastamızın durumuna göre eğer bilinci açıksa, tam kapalı değilse hastayı alalım sosyal alanlara, yemek salonuna, beraber yemek yiyelim orada. Mutfağa alalım, balkona alalım, dışarıya gezmeye çıkaralım. Ama onun dışında dinlenmesi gereken saatlerde de yatağına ve odasına alalım. Bunlara dikkat edelim. Bir şey daha var. Bakın bu yataklar çok güzel ve her şeyi düşünmüşler gerçekten. Şöyle kağıtlar hazırlayalım. Hastamızın aldığı ilaçları yazalım takip açısından. Aç mı alacak, tok mu alacak, öğlen mi alacak, sabah mı alacak? Hepsini yazalım. Bunu başına böyle bir yere, duvara da iliştirebiliriz. Gördüğünüz gibi karyolanın arkasındaki cepliğe de koyabiliriz. Notlar hazırlayalım. Önemli şeyler olabilir çünkü biz hep bakmayabiliriz hastaya. Biz gideriz, kardeşimiz vardır o gelir ya da bakıcı vardır, nöbet değiştiriyorlardır. Biri gidip biri geliyordur. Örneğin 10 bardak su içmesi lazım. Buraya yazalım. Bunlar olmazsa olmaz. Dikkat edilmesi gereken şeyler. Ödem var bacaklarında. Sırt üstü yatarken bacaklara yastık koy. Bunları hep yazalım. Gündüz sadece 1 saat uyusun. O da öğlen uyusun. Bunlar önemli şeyler. Bunları da notlar kısmına yazalım. Dediğim gibi buraya da iliştirebiliriz. Görebileceğimiz bir yere ya da karyolanın cep kısmına koyabiliriz bunu. Şimdi hastamızı alacağız ve yavaş yavaş bakımlara başlayacağız.